Selam arkadaşlar, Talha'nın İpuçları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars hesabınızın mail adresini nasıl değiştirebilirsiniz onu anlatacağım. Brawl Stars'a giriş yaptıktan sonra sağ üstte 3 tane çizgi var, ona tıklayın. Ve yukarıdan ayarlara tıklayın. Sol aşağıda Supercell ID var, ona tıklayalım. Üst kısımda ayarlar simgesi var, ona tıklayalım. Ve birazcık aşağıya kaydırdığımız zaman e-posta adresini değiştir yazıyor, ona tıklayın. E-posta adresinizi değiştirmek istiyor musunuz diyor, evet'e tıklayın. Hala mail adresinize erişebiliyor musunuz diyor. Evet'e tıklarsanız değiştirebilirsiniz. Hayır'a tıklarsanız destekle iletişime girip değiştirebilirsiniz. Ben hala erişebildiğim için evet'e tıklayacağım. Ve şimdi mail adresime bir kod geldi. Kodu sol tarafa koyarım. Size de o şekilde kod gelecek. Kodu yazdıktan sonra göndere tıklayın. Ve şimdi buraya yeni bağlamak istediğimiz e-posta adresini yazacağız. Yeni bağlamak istediğiniz e-posta adresini yazdıktan sonra tekrar göndere tıklayın. Ve şimdi tekrar yeni bağlamak istediğimiz e-posta adresine kod geldi. Onu da sol tarafa koyarım. Kodu yazdıktan sonra göndere tıklayın. Ve eğer bağlamak istiyorsanız onaylaya tıklayın. İstemiyorsanız iptale tıklayın. Biz bağlamak istediğimiz için onaylaya tıklayacağız. E-posta adresimiz değişti. Şimdi kontrol edelim. Tekrar ayarlara geliyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada başka bir e-posta adresi var. E-posta adresini başarılı bir şekilde değiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.